Bizi mi çekiyorsun dedi?
Ozan Yiğit, Ecem Sena Bayır ve Hamza Yazıcı.
Dede yavaş çek dedi. Yok Cenan. Cenan. Aa canlıda mıyız şu an?
Cenan mı?
Canlıda mıyız Cenan şu an?
Oğlum niye birbirinize kim olduğumu söylüyorsunuz?
Aa, Cenan.
Cenan, Cenan. Bak çok güzel hareketlerde oynayan çocuk.
Peki, peki, peki kanka.
Ne oluyor lan dedim.
Bak, peki, peki bu kim?
Ozan Yiğit. Ozan. Ozan. Sensin sen.
Efendim.
Sana bir sorum var.
Söyle kardeş. Söyle buyur.
Ozan. Kankam. Kardeşim.
Hı. Dinliyoruz.
<laughs>
Bir şey
Sendeyiz.
Şimdi hepimiz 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 arkadaşız.
diyecek kesin, o yüzden kardeşim diyor.
Hep hepimiz kardeşiz.
Evet. Evet kardeşim.
Ama böyle e, sosyal medyada çok şey dönüyor. Oz Ay ve Ecoz.
Aynen.
Dede ne diyeceksin bu konuyla ilgili?
Kanka birini birine kuma getirdim. Onu yarın.
Ya defol gitsin manyak.
<laughs>
<laughs>
Pislik ya bu.
Birini birine kuma getirdik ne oğlum?
Şu an.
Şu an böyle durduğuna bakmayın. Normal. Dede ne yapıyorsun lan?
Dede. <laughs>
Geçemedim orada.
Kanka, evet dede Spiderman. Kötü şaka mı?
Cihan abi ne yapıyor şu an?
Niye gülmüyor? <laughs> Ne? Cihan abi bilmiyorum.
Cihan abi ne yapıyor?
Tavanda gezdi. Kendisine sor. Ne yapıyordun Cihan abi?
Burada ışık var ya. Davlumbaz, davlumbaz mı lan o?
Davlumbaz dedi.
Davlumbaz.
Evet dedi.
Evet.
Cihan abi dolabımızı doldur.
Davlumbazın ışığı var. Hacı.
Hacı.
Ha hacı sendeyiz.
Efendim abi.
Bak şimdi. Hacı. Söz veriyorum.
Abi bir şey dinlesene lan.
Söz, söz veriyorum dolabı dolduracağım.
Dinliyorum. Buyur abi.
Bak söz veriyorum dolabı dolduracağım. Senden bir şey istiyorum ama canlı yayında.
Buyur abi.
Sizin dolaba gidiyorsunuz şimdi. Onun o ara şeyleri var ya. Onları çıkartıyorsunuz. Sen dolaba giriyorsun. Kapıyı bir kere kapatıyorlar, tekrar çıkıyorsun.
Ne diyorsun? Ben okeyim abi.
Bak yemin ediyorum dolduracağım. Sebzelik, buz, buzluk. Aa bak senin dolabı böyle bir şey yapacağım.
Hacı gel.
Dolabı ben boşaltırım.
Boş yerden bak.
Ay abi senin dolap senin dolap boşalmış. Bir makro center istiyor.
Cihan abi yapayım Cihan abi.
Boşalmadı ya.
Dede senin dolap daha doluydu.
Bu ne lan? He?
Senin dolap daha doluydu.
Yo, fena değil şu an ya. Fena değil şu an.
Şu an fena değil evet ama
Bak hacıya hacıyı şunları söküp sizin dolaba gitsene bir. Sizin dolaba bir gitsene.
dede yapma. Allah aşkına bak.
Hacı oraya sığar. Dur bakayım.
Dede yani
Dede şu an
Sığar mı bakayım?
böyle bir dolap mı var?
Sığar lan oraya. Sığar oraya sığar.
Allah'ını sever.
Oraya sığar o. Çek o şeyleri. Zaten bomboş oğlum dolap.
<laughs>
Çekeceksin sadece. Çek onu, aç iyicene. Aç kapısını tam.
Şunları mı?
Heh, sök onları.
Tamam bunlar böyle kalkı, kalkıyor geliyor bak. Allah.
Tamam, çıkart onları.
Ama bu girmiyor şu an. Girmem ben diyor.
Allah
Oradan bana kaş göz yapıyor.
Girer ya girer.
Allah.
Ben, ben konuşayım ya. Hacı.
Ya salak ya.
Hadi bak.
Hacı.
Diğer
Hacı oğlum bir bak bakayım
Ozan.
diğer hafta ben dolduracağım.
bir. Aynen hacı.
Halimizi görüyor musun Ozan?
Ozan beni sıçmaz.
Kanka bakayım bir.
Her türlü sığar, sana bir şey söyleyeyim mi? Hacı'yı bir versene.
Ozan sığması önemli değil. Şu rezalete bak. Yumurta yok oğlum. Bak boş.
Aa, yumurta yok.
Alacağız, hepsini alacağız.
Bana yumurta yok ha. Vay be.
Vay be. Harbiden Ozan'a bir
Vay.
Hayda Ozan ya.
Bana...
<laughs> Bana yumurta yok ha.
Tamam.
Bir yıllık yumurta
Oğlum çi...
Ozan
ihtiyacım.
Oğlum uzakta İç Anadolu, İç Anadolu'da nasıl?
yumurta yok yumurta. Hacı.
Hacı bir konuşabilir miyiz?
Ben
Dayı.
konuşabiliriz.
<laughs> Hacı bak sen beni kırmazsın hacı.
Konuşabilir miyiz ne ya?
Ben seni bilirim, sen beni bilirsin.
Abi niye böyle bir şey yapayım? Ben onu anlamadım.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Mizah yapmaya çalışmıyor muyuz şu anda bu? Bir mizah programı.
Mizah gerçekten benim buzdolabına
Tamam.
Mizah programı değil mi bu?
girmem mi?
Ya oğlum belki güleceğiz. Yani gülmezsek kötü şakaymış der geçeriz. Baş...
Hacı söz veriyorum bak ben de girerim. Sen beni dolduracaksan dolabımı ben de girerim.
Aha.
Hacı ne yiyorsun oğlum, yeter lan.
Challenge'a bak.
Tamam dur dur tamam. <laughs> Dur yeme ye.
Allah aşkına de ki ben dolduracağım de Cihan abiyi sokarım dolaba.
Hem konuş.
Hacı dur. Hacı yapma.
O kaşığı da alma hacı.
<laughs> Bir kaşık daha alma hacı, inanırım. Hacı.
Hacı yapma.
Bakıyorum ben, görmeye çalışıyorum.
Aa. Kanım çekiliyor.
Teklife bir cevap ver artık.
Hacı.
Abi saçma. Yani çok
Nesi saçma.
İban'ını at.
dolaba girmem saçma değil mi sence?
İban'ını at.
Demin neler konuştuk bence şu an yaptığımız.
İban'ı at. Hacı.
Bak I B A N'ı bana at diyor.
İban'ı bana at. Hemen parasını da gönderiyorum dolabında olma parasını.
Hacı.
Hacı ayıp lan.
Sonraki hafta benden Cihan abi.
Aha giriyor.
Haydi. Dur abi dede ben
Giriyor.
Giriyor.
bir dolaba bakayım dedi dur.
Bak.
Bir bak abi.
Her türlü girersin. Her türlü girersin.
Bak şunları kaldıracağım şimdi.
He.
Saat bir oldu, çok yüksek ses.
Tam
Sığarsın, ben plastikleri sökerim.
Sığarsın.
gir
Kapatacağım açacağım.
kapatma yok. Hiç kapatma yok.
Hayır kapatacak.
Hayır hayır kapatacağım.
Bir kere kapatacak.
Vallahi kapatıp açacağım.
Bir kere kapatacak.
Çok az lan.
Kapatıp açacağız.
O ışık sönecek o dolapta.
Yok bende şey var. Klostrofobi var. Ben. Ne o?
Klostogofobi olmaz üç saniyede. Bir şey olmaz.
Tamam. iPhone, iPhone'un flaşını yak koçum. Hacı. iPhone.
Hacı Murat gerçekten girersin.
Ya bizi uğraştıracağım bir daha bunları çıkarmayla.
Ne? Bir şey olmaz.
Oğlum dört tane şey var. Neye uğraşacaksın?
Başlayayım mı?
Başla. Hacı.
Giriyorsan başlıyorum.
Bak I B A N'ı atıyorsun sana gönderiyor.
Aha. Evet.
Söz. Söz gönderiyorum.
Ben de gireceğim.
Evet.
Ben de göndereceğim.
De, de, dede yapıyor.
Yemin ediyorum
Aha, Hamza da göndereceğim dedi.
Ay göndereceğim dedi.
Evet evet gel gel.
ben göndereceğim vallahi.
Ham, Hacı akşam akşam var ya bir buzdolabına bir dünya paranın sahibisin.
Abi müthiş müthiş challenge oldu bu. Gel.
Neler dolabı mı aç?
Evet güzel kanka bu.
Dolabı mı
Bu izlenir yani.
Senin dolabı
Ya
Ya Hacı'yı göster Cenan.
Şimdi açacağız.
Ama hacı peki giyinik mi giriyor dedi hacı?
Giyinik.
Hacı giyinik dede sen de ne yaptın bizi bizi iyice bitirdin dede.
He soyunayım Cihan Talay. He,
Ben demiyorum oğlum, Ozan diyor.
Yok oğlum ben sordum, merak ettim lan.
gel abi. Bunu da söküyoruz.
Bak her şeyi söktüm.
Helal olsun.
Islak lan bu dolap.
Islak değil vallahi temiz.
Gerçekten de var ya bir dakikada bir dakikada dolabı boşalttınız ha, helal
Dede I B A N'ı atıyoruz.
Dede,
olsun.
Ya ciddi misin?
I B A N'ı atıyoruz.
dede, dede gidecek.
Geliyor gerçekten.
Hacı.
O dolap, dolabı kırar, sana dolap alır.
<laughs> Çok eğlenceliymiş.
Oha.
<laughs> Hacı git.
Cenan, dolaba girdikten sonra ne yapman gerektiğini biliyorsun değil mi?
gir, ben seni duşa da sokacağım. Gir.
Biliyorum.
Onu biliyor değil mi?
Onu biliyordum.
Oğlum kapatmayın bari ya.
Neyi
Söylememize gerek yok ama.
Hayır, bir kapatıp açacağız.
Girsin.
Cenan,
Kapatıp atacaklar.
Cihan abi.
Cenan, dolaba girdikten sonra sen ne yapacağını biliyor musun?
Cihan abi bir kapatıp açıyoruz değil mi?
Ne? Ne?
Kardeş biz YouTube, YouTube videosu mu çekiyoruz?
Kanka bir şey diyeceğim. Hayır iddiaya girdik ya.
YouTube
Vallahi iddiaya girdik ne olur.
ya.
Ya oğlum, hacı öyle bir şey değil oğlum.
Hacı. Abi yavaş yavaş gir içeri, dolabı kırma.
Hacı öyle bir şey değil. Aynen.
Ya canlı yayında şu.
Oğlum entertainment bu.
Dolabın içinden Türk halkına ne
Aynen.
Gir.
söylemek istersin?
Gir gir.
Oğlum burası çok soğuk.
Ya inanmıyorum size.
Ya vallahi.
Gir.
Hadi be.
Dolabın içinden Türk halkına iki cümle bir şey söyle.
Hacı giriyor.
Çok iyisin hacı.
Merhaba.
Bravo.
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 Bir alkış Hamza, bir alkış.
Bravo. Bir kapıyı ama
Buraya da bak çok soğuk burası.
Dur dur kapatsın kapatsın.
hacı bir saniye bir kapatsın.
Gir gir gir, kapatacağız bir.
Kapatacağız.
Yan, yan gir, yan. Öyle olmaz.
Oğlum çok iyi bu.
Artık sus.
Kapat hacı.
Yan gir.
Ya.
Sus artık.
Ha.
Oğlum bak o kadar da büyük değilmişsin.
Kapı kapanmaz.
Yan.
Kapat, kapanacak, kapanacak o kapı kapanacak.
Yan gir, yan gir.
Hacı bak.
Dolap dolacak diyoruz. Türk halkına bir, biz bir cümle bir şey söyle.
Kanka.
Kapatın abi. Kapat abi.
Kapat, kapat, kapat.
Vallahi iddia.
Kapıyı bir kapatsana abi.
Kapat.
Kapat, oradakileri al, yer onları.
Tut abi tut.
Bravo.
Tut. Açmayın abi. Tamam açmayın. Açmayın. Oğlum bastırsanıza. Oo.
Söz veriyorum,
Kapanmadı ki orada.
Hayır hayır.
söz veriyorum. İban'ı at bana şimdi. Söz veriyorum.
İban'a at, söz verdi.
Ne de kapanmasın? Ne yapalım daha dolabın içinde?
Söz verdim. Bravo. Alkışlıyoruz.
He?
Bokunlanması ışığın sönmesi lazım.
Alkış geldi.
Bravo.
Hacı Ahmet Ak.
Bravo Hacı.
Işık söndü Cihan Topal.
Bravo Hacı Ahmet Ak.
Hadi iyi geceler, iyi yayınlar.
Başka bir şey istiyor musun?
Söz veriyorum lan, söz verdim.
Başka bir şey istiyor musun? Banyoya falan gideyim mi? Banyo.
Söz veriyorum oğlum, söz diyorum sana. Söz verdim.
İban'ı gönder Cihan abi. Sen. Özelden İban'ı gönder.
Atsın atsın, İban'ı atsın şimdi.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Rezil.
Yani Instagram'ın en saçma yayını yaptık az önce. Hacı Ahmet Ak dolaba girdi. Müthiş.
Biz YouTuber muyuz?
YouTuber değiliz de abicim iddiaya girdik adamla. Dedi ki Hacı oraya girerse İban gönderin.
Başlık, başlık şey mi? Başlık şey mi? Hacı Ahmet Ak'la bugün dolaba girdik.
Ben de ha, ha, hayır abi.
Başlık mı o?
Ya şöyle bir şey.
Evet oğlum.
Adam dedi ki ben diyor eğer hacı dolaba girerse ben de o dolabı doldururum. Hani dolap şu an boş. Hacıyla dolarsa o dolap ben de hacının sevdiği yemeklerle dolduracağım.
Ben Cihan Tolay'ı şimdi İBAN atıyorum.
Tamam, müthiş bir challenge değil mi?
Bence çok iyiydi.
Bak yorumlar çok iyi abi. Delikanlı adammışsın hacı. Neler yaşandı öyle. Hacı Ahmet Ak adamsın. Hacı Ahmet Ak büyüksün. Şimdi o zaman ee, yeni hashtagimiz Hacı tebrik ederim demiş Ayça. Abi müthişsin hacı gerçekten. Ya bu bu ne biliyor musun? Bu yayıncılık, anladın mı?
Ne biliyor musun? Rezalet.
Allah belan versin bak. Dolaba iki kişi girdi bu ülkede. Bir sen, bir de Vahiy Kılıç Aslan.
Bu ayet
Anne o donan manken vardı ya. Müthiş. Vahiy Kılıç Aslan.
Bu var ya Mehmet Ali Erbil yayıncılığı bu ya.
Abi evet müthiş. Mesela bir sonraki yayında Hacı salam yiyecek. Ben Hacı'ya böyle <laughs>
Dolap bu arada soğuk. Bu arada ışık kapandı Can Güneş. Vallahi kapandı.
Safa Sarı demiş ki önce yemeğini ye, İban için acele etme. Bence haklı.
Doğru.
Ama ben diyorum ki önce İban'ı at sonra yemeğini ye.
Safa Sarı. Safa Sarı yemeğimi bitirdim.
Yani
Bir. İki, sen buna karışamazsın.
sen ayda.
Üç, bir dakika.
Ne oluyor ya?
Üç. Cihan abiye İban gidiyor.
Yine karıştı bak.
Gelen miktar da canlı yayında açıklanıyor.
Tamam.